Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün cep telefonunuzun kırılmaz ekranı yapıştı çıkmıyorsa bunu nasıl çıkartırsınız bundan bahsedeceğiz. Biz de epey bir uğraştık. Bir kısmı çıktı. Bunu çıkarmak için hangi yöntemleri deneyebilirsiniz? Bundan sizlere bahsedeceğiz. Öncelikle şu şekilde bir ısıtıcımız var. Stanley'in.
Çok zarar vermeden ekrana şöyle yukarıdan biraz ısıtıyoruz yapışkanı yumuşasın diye.
Bu bayağı ısıtıyor. Bu arada klavye, laptop falan varsa uzak tutmakta fayda var. Bizim laptopumuz biraz yakındı. İçine parçalar kaçabilir. Bu arada çıkarken de epey bir ısıtıyor bu Stanley'in ısıtıcısı. Bizim elimizde vardı. Bu ısıtıcı epey bir ısıtıyor yani. Çakmak kadar ısıtıyor. Çakmakla da ısıtmayı deneyebilirsiniz belki ama çakmak ekrana zarar verebilir. Cımbızla deniyoruz. Paramparça oluyor. O yüzden elastik kullanmanızda fayda var. Mesela bu biraz daha elastik, cam gibi değil de bu ekran koruyucu biraz daha cam gibi olduğu için bir süre sonra sıcaktan dolayı yapışıp yerinden çıkmayabiliyor ve ele çok fazla batıyor. Bunun için şunu da deneyebilirsiniz. Üzerine bir koli bandı yapıştırıp ısıtmayı deneyebilirsiniz. Çakmak kullanmayı öneriyor musun Samet sen?
Ya biz de ısıttık çakmakla aynı şey.
Çakmakla yine bunun kadar ısıtıyor. Mesela Zippo'muzu da açtık. Üzerine getirdik mesela. Tabi burada ekrana da zarar verme ihtimali var ama biz artık hiç çıkmadığı için bunları da göze aldık.
Şöyle tornavidayla ekrana zarar vermeden de
Tornavidayla da bayağı bir çabalıyorsunuz. Diş fırçası kullanabilirsiniz. Cımbız kullanabilirsiniz. Şu an ekran geliyor bakın ara ara. Telefon da bu arada açık. Yani iğneyle kuyu kazmak gibi bir şey. Bu şekilde sabırla yapmanız gerekiyor ama telefonun ekranına zarar verme ihtimali yüksek olduğu için dikkatli yapmanız gerekiyor. Yine burada da bir ısıtıcımız var dediğimiz gibi. Isıtıcı ekranı bozma riski de bulunmakta. Şu şekilde koli bandına getirip üstüne koyuyoruz. Bir köşesine koyalım, deneyelim. Koli bandıyla çekmeyi de deneyeceğiz. Biraz ısıtıp. Şimdi şuradan da keselim. Birçok yöntemi denedik. Eski de bir telefon aslında. Yaklaşık 5-6 yıllık Samsung'un A02s bir model telefon. Şimdi bantla ısıtmadan bir çekmeyi deneyelim. Sonra bir de ısıtıp çekmeyi deneyelim. Bandın hiçbir faydası yok. Şimdi bir de ısıtıp deneyelim. Belki banda yapışır bir ümit. Muhtemelen olmayacak ama en azından dağılmasından korur muyuz diye düşündük. Kullandığımız ısıtıcı da bayağı ısıtıyor. Stanley. Bakın şunlar da parçalara. Cımbız kullandık. Isıtıcı kullandık. Zippo çakmakla yakmayı denedik. Bakın hiç çekmiyor. Yani o kadar derinden yapışmış ki. Bir daha üstüne yapıştırıp tornavidayla bandın altından denesek çıkma ihtimali var mı? Onu da görelim.
ekranda bayağı ısınmış.
Ya çık.
Ona rağmen çıkmıyor.
Evet, ekran şu an cayır cayır yanıyor. Bu arada bunun parçaları şuradan bir denersen.
Belki hani en azından dağılmasını engeller diye düşündüm ama. Yok, bu da yemiyor.
Bandı
Bant yani bir işe yaramıyor. Kuvvetli çift taraflı bantlar var. Onlar da muhtemelen bir işe yaramayacak.
kaynamış mı buraya? Böyle artık zarar.
Yani cam bütünleşmiş mi diyorsun?
Evet. Bunu böyle ekrana zarar vermeden sabırla yavaş yavaş artık alacağız. Biz zaten çoğunu aldık.